For the optimistic cynic, I shit. Ho got a hell of a grip. It's never a problem till niggas is ballin' and bitches they all wanna stick. I lick
Geç tek bana geç.
Channel left your channel.
yirmi bir adımdan memur Owen konuşuyordur. İhtarına uymayan Yeşil Sultan için on elli Victor mevcut. Müsait şerif birimlere tek on burası Red County. Gitti değil mi Whisper'ım?
User joined your channel.
Tamam.
User joined your channel.
Sinyal üzerinden doğuya doğru Montgomery'e doğru ilerliyor Yeşil Sultan içerisinde yüzü açık bir vatandaş var.
User joined your channel. User joined your channel.
Vatandaş numarasını göremedim. Montgomery Gas Station'ın önünden geçiyor. Sürekli fake denemeleri falan yapıyor. Vatandaş numarası yedi yüz kırk altı. Yönü güneybatıydı, ardından güneydoğuya çevirdi. Ara sokakları tercih etti. Montgomery'nin kuzeydoğusundaki karavan evlerinin arasında geziniyor Yeşil Sultan. Tekrardan bir batı yaptı, güney yaptı, bir şeyler yaptı. Bir dakika. Görüş. Heh. Tekrardan girdiği yerden batıdan çıktı Montgomery içerisinde. Yönünü güney olarak güncelledi, ardından doğu yaptı. Tekrardan bir güneybatı, ardından doğu.
User joined your channel.
Montgomery Pizza City'ye doğru ilerliyor, işini sürdürüyor şu anda Yeşil Sultan. Yönünü güneye doğru çevirdi, ardından bir ara sokağa girdi. Oraya çıkmaz. Çıkmaz. Aa, çıktı geri.
User joined your channel.
E, görüş şu anda yok. Heh, görüş tekrardan sağladım. Yönünü batıya çevirmiş. Montgomery Pizza City'nin yanından. Ardından Montgomery Pizza City'nin önünden kuzeydoğu yapmış. Ardından kuzeybatı yapmış. Yeşil Sultan, tekrar söylüyorum. Kuzeybatı olarak devam ediyor. Derken yönünü bir güneybatı, ardından bir kaza yaptı. Tabelaya çarptı. Yönünü kuzeybatı olarak ilerletiyor. Suç memuru adrem yok. Bilginiz olsun. Yönü kuzeybatı. Ardından güneybatı. Güneybatıdan devam ediyor. Derken bir batı olarak ilerliyor. Hampton Barnes bölgesinde şu anda. Batı olarak ilerliyor hala. Hala güneybatı olarak ilerliyor derken olumsuz yönünü bir kuzeybatıya doğru çevirdi. Tekrardan geldiği yöne doğru gitti. Görüş kaybım mevcut mu? Hayır değil. Şu anda hala kuzeydoğu olarak ilerliyor. Toprak yollardayız. Doğudan ilerliyor. Montgomery'e doğru gidiyor sinyal üzerinden. Red County bölgesindeyiz. Hampton Barnes bölgesine bağlandı. Yönünü batı olarak çevirdi. Ardından doğu olarak devam ediyor. Hampton Barnes'tan çıktı. Kuzey olarak devam ediyor. Ardından yönünü doğuya doğru çevirdi. Montgomery Gas Station'ın oraya doğru ilerliyor.
User in your channel timed out.
Güneydoğu olarak ilerliyor. Hala yönü Montgomery kasabasında gerisinde bıraktı. Hala ilerliyor doğu olarak. Palomino Creek kasabasına doğru ilerliyor şu anda. Alt yoldan.
User entered your channel.
Görüş kaybı.
Tekrardan görüş sağlandı. Yönü batı yolu doğru ilerlemiş. Ardından yönünü nereye yaptı görmedim.
Şu anda köprünün altında önümde destek siyahı açamıyorum. Tek başımayım. Yönü olmak üzere ilerleyişini sergiliyor. Köprünün üzerinden geçti. Birimlerin önüne çıktı. Birimleri geçtikten sonra e, yönünü kuzey olmak şeklinde ilerleyecek derken yönü e, Palomino içine giriş sağladı. Şu anda içinde ara sokaklar içinde ilerleyişimizi sergiliyoruz. Destek siyahını açamıyorum. Tek başımayım. Yönü doğu. Ara sokaklardan gidiyoruz derken yönünü tekrardan batı yaptı.
User in your channel timed out.
Görüşüm yok.
Aktif yönünü kuzey olarak güncelledi derken bir dönüş gerçekleştirdi. Aktif yönü batı. Ee, Kırık Köprü'ye doğru ilerleyişini sürdürüyor.
User entered your channel.
Bir dönüş gerçekleştirdi. Kuzey olarak güncelledi Offroad'dan. Ardından doğu yaptı. Doğudan da tekrar batı olarak, yok pardon, güney olarak, sonrasında doğu olarak güncelledi. Çok fazla dönüş yapıyor. Aktif yönü şu an güney. Görüşüm yok.
Ben Palomino Creek apartmanın önünden geçti. Yönünü kuzeye çevirdi. Tekrardan doğu yaptı kasabadan. Bir birimle kaza gerçekleştirdi. Tekrar harekete geçti. Yönü doğu şu an kasaba içerisinden. Tek bir birim sinyal açamıyorum. Yönünü güneydoğu, güneydoğu yaptı. Kasabadan offroad yollardan çıkıyor şu anda. Toprak yola bağlanacak böyle giderse. Olumlu bağlandı. Toprak yollardan güney şeklinde ilerliyor. Güneydoğu yaptı yönünü sol sapağı tercih etti toprak yoldan. Las Colinas'a doğru güney şeklinde ilerliyor şu anda. North Rock'tan. Sağ sapağı tercih etti. Yönü güneybatı yaptı North Rock'tan dediğim gibi yönü şu anda batı oldu yol gereği. North Rock'tan batı şeklinde ilerlemeye devam ediyor. Derken yoldan çıktı. Güneybatı şeklinde ilerliyor. Las Colinas'a bağlanacak böyle giderse.
Bağlayalım mı? Müşteri bana.
Channel switched. User joined your channel. User joined your channel.
Las Colinas'a bağlandı.
Buddy joined your channel.
Yönünü batıya çevirdi. Alt yol tercih etti. Güneybatı şeklinde iniyor şu anda Las Colinas'tan.
User joined your channel.
Yönünü doğuya çevirdi.
User joined your channel.
Görüşüm yok şu an. Tekrardan sağladım görüşü. Los Santos'a bağlandı.
User left your channel.
Tekrardan bir görüş kısıtlı. elli altı yapın hızlıca. Görüş kayboldu.
Emmi plaka. iki M ile emmi.
Partnerli birim alsın hızlıca. Yok mu partnerli birim?
User joined your channel. Joined your channel. User joined your channel. User joined your channel.
Yeni gelen birimler için bir on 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 yirmi bir alabilir miyiz?
M plakalı yeşil bir Sultan arıyoruz. Şu an elli altı yapılıyor.
Tam görüş var. Aksiyon şu an
User joined your channel.
e, update alabilecek var mı?
Aktif yönü şu an batı, Las Colinas yokuşunun şu an güneyinden ilerlemekte. Yönünü çevirdi. Şu an yönü güney. Bir dönüş sergiledi. Batı yaptı yönünü. Tekrardan güneye döndü. Green Park'ın doğusundan ilerledi. Yönünü doğu yaptı. İskelesi giriş sağladı. Görüş yok şu an.
Plakası neydi?
Emmi.
Emmi özel plaka.
En son kilisenin oradaydı bu arada.
Aktif polis tek aklına gitse alsın.
Şu anda görüşüm var. Destek yanında yönü batı olmak üzere ilerleyişini sergiliyor. Green Park'ın altından ilerleyişini gitti şu anda. E, yönü batı gölün etrafından dolaştı. İkinci yere doğru gidişini sergiliyor destek sinyalinin batısında. Tekrardan görüşümü kaybettim.
Araç nedir acaba?
Yeşil bir Sultan emmi plaka.
Suck me in slow, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
Şu anda Sex Shop'un arkasından ilerliyoruz. Yönümüz doğu. Sex Shop'tan çıkışını sağlayacak olumlu çıkışını sağladı. Yönünü batıya çevirdi ve Temple Gaz'a doğru ilerliyor. Temple Gaz'a girişini sağladı. Devam ediyor Temple Gaz'ın ilerisinden. Yönü batı. Temple Gaz'ın ilerisindeki yokuştan çıkışını sağlıyor. Yönümüz kuzey. Yol gereği yönünü batı yaptık. Yokuştan ilerliyor şu anda. Önümüz hala batı, bir atlayış sergiledi. Bir değişiklik yok. Güneybatı olarak devam ediyor aynı yoldan. Yönünü güneye çevirdi, yolunu değiştirdi. Şu an güneybatı şeklinde devam ediyoruz. Destek sinyalimi açamıyorum. Tekli birimim. U-turn attı. Dönüş, e, şu an yönü doğu.
Glen Park'a bağlandı. Nereye gitti? Görüş yok, yapsan elli altı.
Yapalım. Green Park.
Tamam, görüşü var. Green Park'ta yönü doğu değil kuzeye çevirdi. Baba tabelasına doğru devam ediyor. Baba tabelasına sapmadı. Green Park'ın doğusundan devam ediyor. Şu an ve giderse birimde kaza yaptı. Green Park'ın
Alın baksa.
Kafadan da çarpmasak mı cana kastetmedi ya.
kuzey olarak Las Colinas'a tırmanıyor. Yani şu an doğu. Las Colinas'a tırmandı. Yani doğu olarak devam ediyor. Harabe evlere doğru gidiyor. Hala doğu. Öndeki birim alabilir mi?
I V'de P I T atabilirsiniz.
Görüşü.
Kod sıfır.
Sıkıyorlar.
Hı?
Nereden sıkıyorlar? Kod mu?
O sıktı mı ki?
User in your channel timed out.
Tamam, sıkıntı yok.
Sıktı sıktı. Bölge burası. Evet, gitti.
Tamam, Sultan'a devam edin. Nerede şu an?
Şu an görüşü.
User entered your channel.
Ağlarız. Doğu East L S'ten doğuya doğru gidiyor. Los Angeles bloklarının oraya bağlandı. Güney yaptı. East L S'e döndü tekrar. East L S Kara beşe doğru ilerliyor. East L S Kara beşe bağlandı. Batı yaptı yönünü. East L S Kara beşin içerisindeki ufak tünelden geçişini sağlayıp tekrardan doğu geldiği yöne doğru gidiyor.
User joined your channel.
Los Angeles'e doğru tırmanması muhtemel. Olumlu. Derken bir doğu yaptı. Ara bir sokağa saptı. Ara sokaktan yönü doğu, kuzey. Ara yolda şu an. Doğu yaptı ardından Los Angeles bölgesindeyiz hala. Önünde bir birimle kaza yaptı. Güneydoğu olarak ilerliyor. İsviçre bölgesine doğru şu anda.
Aranan kişilerle göz kontrol mevcut, burası sahibi.
Doğu yaptı yönünü. Ardından kuzey yapmış.
User left your channel.
Kuzeyden Los Angeles'e doğru tırmanıyor.
Hala kuzeyden Los Vegas'a doğru tırmanıyor. Çevirirken bir görüş görüş kaybettik. Şeye çıkmış. North'a çıkmış.
Tamam, yapın elli altı hızlıca. Kimdeydi elli altı az önce yapıyordu birisi.
Yapıyorum bir dakika.
Tamamdır.
Los Santos, Los Santos. West County.
Read this, who you gonna call when you need this? Stab me in the back, who you think I'm finna bleed with? G shit, I might go and take over the beaches. Yeah, you ride waves, now you wonder why you seasick. Regis, I just keep on running and running. You gon' make the underdog start huffing and puffing. All that blood is for nothing, but now the blood isn't rushing. I'll make a couple of bitches feel like a couple of dozen because I'm that man. I ain't really been in touch, it's a lap dance. This a war zone, but this shit my last stand. nineteen with Corona like I'm Batman. Fuck a cat scan. Yeah, drop out of school shit, candy on a blue tint. You can follow Blue's Clues, I just got my blueprint. You could do the old school, I'll stay on my new shit. Honesty is dangerous, depending on how you use it. Lucid, all that go inside of my dreams. You could try to get a trade, but you're not on my team. I ain't into making homies if I gotta compete. And I ain't about to say shit that I gotta repeat. Too fucked up for L A. Said I need a range and a Wraith. Everything it hang in my face anyway. Do it for the fame or the pay. I ain't about to change for L A, cause I'm too fucked up for L A. Said I need a range and a Wraith. Everything it hang in my face anyway. Do it for the fame or the pay. I ain't about to change for L A. Practice, say you got lines on a catfish. Shorty want a ring, I've been busy doing backflips. Bad bitch, I don't need a hook.